Gökyüzü kararmış, bulutlar hüzünlü. Gözümden akan yaşlar yağmur taneleriyle kardeş. Sen gidince sel olmuş dereler. Küçük kalbim sıkışmış, iğne batmış sancıyor. Beni öksüz bırakıp sen vuslata gidince lal oldu ağzım dilim. Anne diyemem artık, sen de yavrucuğum. Duysam bir anadan bu sözü, gözümden yaşlar akar, yüreğimden engin sular. Senin için öldü dediler. Yok hasta deyip sonra beni avutup oynayıp eğlendirdiler. Bir gün babam çıka geldi. Yanında sen yoktun. Sorunca korkak yüreğimle, o yüzü solmuş, bitkin adam, dolu gözleri sel oldu. Anneni toprağa verdik dedi. Hıçkırıklara boğuldu. Artık hayatımda sen yoksun biliyorum. Saçlarımı okşadığını hatırlayamıyorum bile. Ve özlüyorum kedi gibi yanına sokulduğumu, öpmek istiyorum ellerinden doyasıya, o al yanaklarından. Ve kabul görürse haktan dualarım, koşup boynuna sarılacağım günü iple çekiyorum.